Birlikteydik. Değerli bir konuğumuzu uğurladık. Bir başka değerli konuğumuz bizimle birlikte stüdyomuzda. LÖSEV İzmir Halkla İlişkiler Yönetmeni Berk Ersoy'u ağırlıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar Ayşegül Hanım, çok teşekkürler.
Ee, çocukluk kanserleri farkındalık ayı dedik. Böyle yayın öncesinde de epey bir sohbet ettik. Tabii hem merak edilen çokça şey var hem de zannediyorum ki ailelerin merak ettiği çokça şey var bundan sonraki süreçte.
Mutlaka.
Küresel çapta bir farkındalık ayı.
Doğru.
LÖSEV bu ayın neresinde?
E, LÖSEV e, bu aslında farkındalık çalışmalarını yıllardır e, Türkiye'de zaten e, kendi e, ölçeğinde e, yürüten bir kuruluş.
Hı hı.
E, son yıllarda tabii ki küresel çapta da çocukluk çağı kanserlerinin önemi ortaya çıkmış durumda. E, küresel birçok kuruluş da e, bunu e, Eylül ayında çocukluk çağı kanserleri farkındalık ayı olarak gündemine aldı. E, biz de LÖSEV olarak e, bu seneyle beraber Türkiye'de çalışmalarımızı bu yönde yine takvimimize aldık. E, ve özellikle ülkemizdeki e, hem kanser hastalarımızın tabii ki çocukluk e, çağında bu hastalıkla karşılaşmış ailelerimizin ve daha sonra tabii ki tüm, tüm toplumun bu konuda bilinçlenmesini adına çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı.
E, bugün de bizlere zaman verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz bizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi e, o zaman biraz e, istatistiksel veriler üzerinden e, konuşalım. E, hem çocuklarda kanser görülme oranı nedir, yaş oranı belli mi, kimlerde daha sık görülüyor?
Hı hı. Evet, çarpıcı gerçeklerle aslında yüz yüzeyiz. Ee, şöyle bir istatistik var. Ee, dünyada her üç dakikada bir çocuğa e, kanser tanısı koyuluyor. Ee, bu sayı yaklaşık dört yüz bin civarında. Dünyada her yıl dört yüz bin çocuğumuz e, maalesef kanserle karşı karşıya kalıyor. Ee, Türkiye'de de bu sayı maalesef sekiz binler civarında. Ee, her yıl sekiz bin çocuğumuz ya yeniden e, kansere yakalanıyor ya da sıfırdan e, geç tanıyla aslında karşı karşıya kalıyor. E, bu anlamda önemli bir sayı bu. Gerçekten her yıl sekiz bin çocuğumuz e, ve bunların yaşları emin olun hani artık anne karnından e, ergenliğe kadar olan süre, hatta on sekiz yaşına kadar olan sürede e, ciddi bir istatistikle karşı karşıyayız. E, dikkat edilmesi gereken, önem verilmesi gereken aslında büyük bir halk sağlığı, büyük bir toplum sorunu kanser. E, ve özellikle çocukluk çağındaki kanser oranlarının görülme sıklığının bu kadar artıyor olması e, endişe verici. Bu anlamda e, biz hem toplum olarak tabii ki bilinçlenmek, bilinçli olmak zorundayız. E, bu tarz durumlarda karşılaşacağımız Tüm zorluklara rağmen e, hareket planımızı belli etmek zorundayız. Onun dışında tabii ki burada da karar verici organların e, önleyici e, burada tedbirleri çok önemli.
Hı hı.
E, erken teşhis zaten tüm e, hastalıklarda olduğu gibi kanserde de olmazsa olmaz bir etken.
Hı hı. Şimdi çok e, tabii çocukluk e, kanserleri, çocukluk yaştaki kanserlerden bahsettiğimizde aileler içinde o tanıyı aldığında çok yıkıcı bir e, sonuç.
Hı hı.
Elbette ki kanser tanısı çok yıkıcı bir sonuç ama bunu üç yaşında, altı yaşında, beş yaşında ya da yeni doğan e, çocuklarda duyduğunuzda zannediyorum ki aile daha da bir afallıyordur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, kesinlikle özellikle yani biz kanser e, konusunda toplum olarak belki çok duyuyoruz kanseri. E, çok fazla karşılaşmaya başladık. Her her kişinin ailesinde mutlaka bir vaka görülmeye başladı ama e, çocukluk çağında bu çok daha farklı sonuçlar e, yaratabiliyor aile üzerinde psikolojik olarak.
Hı hı.
Yani küçücük küçücük bir çocuğun düşünün en sağlıklı, en e, aktif olması gereken yaşlar belki de ama maalesef bu kadar e, vücudu e, yıkıcı derecede sarsan e, bir hastalıkla karşılaşması e, ve böyle bir durumda o çocuğun tabii ki en büyük destekçisi ailesinin e, psikolojik olarak bir yıkıma sürükleyebiliyor. E, burada tabii ki önemli olan sakin kalabiliyor olmak, güçlü olabiliyor olmak, e, çocuğumuza e, maddi manevi tüm desteği verebiliyor olmak, onun yanında olmak bu zorlu tedavi sürecinde.
Hı hı. Peki e, ge- gelir düzeylerine baktığımızda e, tedavi süreci mesela pahalı bir e, süreç mi?
Kesinlikle.
Ülkelere göre e, nasıl bir yayılım var?
Ee, tabii ki yani kanser tedavisi maalesef dünyadaki en e, pahalı hastalıklardan bir tanesi diyebiliriz. Bu anlamda Türkiye'de tabii ki çalışmalar, yapılan çalışmalar var. Tüm dünyada da aynen yürütülen çalışmalar var. Ee, ama ülkelerin özellikle gelir düzeylerine baktığımız zaman e, yüksek gelir düzeylerinde e,
Hı hı.
yüksek e, gelir düzeyindeki e, ülkelerde bu e, yani tedavi başarısı belki de yüzde seksenlere dayanıyor.
Hı hı.
Yani hayatta kalım oranından bahsediyoruz. Başarılı bir tedaviyle çocuğumuzun tekrardan normal hayatına dönmesi bu ülkelerde yüzde sekseni bulabiliyor. Ama e, maalesef düşük gelir düzeyindeki ülkelerde, imkanları kısıtlı olan ülkelerde de bu e, istatistik yüzde on beş ila yüzde kırk beş arasında çok aslında geniş bir e, düşük de bir ranjda devam ediyor.
Hı hı.
E, burada önemli olan tabii ki e, sağlanan imkanlar, hem tedavi imkanları e, hem de tabii ki bu zorlu hastalığın tedavi sürecinde de iyi bir bakım e, gerekiyor.
Hı hı.
Bu bakım imkanlarını da mutlaka hastaya, çocuğumuza sunmamız gerekiyor.
Hı hı. Bu bakım imkanlarında e, belki biraz LÖSEV'e farklı bir parantez e, açabiliriz. E, LÖSEV neler yapıyor bu zor ve meşakkatli süreçte?
Aynen öyle. Hı hı. Evet, e, LÖSEV neler yapıyor? yirmi üç yıldır zaten e, lösemili çocuklarımıza hayat vermekle meşgul olan e, vakfımız son on iki yıldır da tüm aslında e, çocukluk çağı kanserleriyle maalesef karşı karşıya kalmış çocuklarımıza e, bizler hizmet veriyoruz. E, öncelikle Ankara'daki hastanemiz e, ve diğer imkanlarımızla beraber e, ilk olarak tabii ki tedavi e, şartlarında iyileştirmeler yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızı buradaki hastanemizde ücretsiz tamamen tedavi etmeye çalışıyoruz. E, buna ek olarak tüm Türkiye'deki yine kayıtlı hastalarımıza, kayıtlı çocuklarımıza da e, gerekli maddi manevi desteği sağlamaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi en e, belki tedavisi en pahalı hastalıklardan bir tanesi. E, Türkiye'de birçok hastanede e, devlet olanaklarıyla tabii ki tedavi ücretsiz yapılabiliyor olsa da birçok e, teşhis, e, tahlil e, ve tabii ki bakım konusunda maalesef ailenin maddi bir yıkıma uğraması burada e, söz konusu. E, biz bu maddi yıkımın önüne geçmek, çocuğun yaşam şartlarını, e, ailenin ekonomik durumunu birazcık da olsa en azından hastalıktan etkilenmeyecek hale getirebiliyor olmak bizim için çok önemli. Biz bu anlamda çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, yeri geliyor e, maddi durumu çok zorda olan ailelerimize aylık burslarla, karşılıksız burslarla e, desteklemeye çalışıyoruz. Kuru gıda desteklerimizle çocuğumuzun beslenmesine yönelik önce, e, çalışmalar yapıyoruz. E, Kurban Bayramı, her yıl Kurban Bayramı'nda bağışçılarımızdan sağladığımız kırmızı etleri biz on iki ay boyunca çocuklarımıza sunuyoruz. Ki kırmızı etin yine e, hastalığın tedavisinde o protein desteğinin e, önemini her yıl vurgulamaya çalışıyoruz. E, bunun yanında tabii ki sosyal desteklerimiz var. Sosyal desteklerimizle beraber çocuğumuzun bu süreç zor bir süreç, üç yıllık bir tedavi sürecinden bahsediyoruz. Bu zor süreçte moral motivasyon desteği çok önemli. Ailemizin ayakta dik bir şekilde durabiliyor olması çok önemli. Çünkü çocuk ilk desteği annesinden babasından alıyor. E, iyileşme, iyileşmeye dair umudu, e, kendini yüksek tutması gerekiyor.
Hı hı.
Bu anlamda da e, ailemize de e, psikolojik destekler olsun. Hastalık hakkında e, eğitici etkinlikler, eğitimler, atölye çalışmaları olsun. Bu anlamda da bir bilinçlendirme yönümüz de var. E, Bu yönde aslında kanseri, lösemiyi, çocuk, tüm çocukluk çağı kanserlerini ve tabii ki yararlanıcı çocuklarımızı da e, böyle üç yüz altmış derece hayatlarına e, dokunmaya çalışıyoruz.
Şimdi bir dönem tedavi gören çocukları özellikle toplu taşımada da hep maskeyle e, görürdük.
Evet.
Herkes dönüp bir bakardı.
Evet.
Zannediyorum ki artık çocuklar kendini o farklılıklardan da soyutlamış oldular. Pandeminin artı tarafı çocuklara psikoloji, yani tedavi gören çocuklara psikoloji olarak destek oldu.
Ee, E, aynen öyle. Biz her yıl iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nda özellikle maskenin önemine vurgu yapardık pandemi öncesinde. E, Löseminin bulaşıcı bir hastalık olmadığına dair, çocuklarımızın o maskeyi sadece kendilerini dış ortamdaki virüsten, her türlü enfeksiyondan korumak üzere taktıklarına dair açıklamalar, bilgilendirme çalışmaları yapardık. Maalesef küresel çapta bir pandemi bunu seksen milyona bir ay içerisinde öğretmiş oldu.
Hızlı bir şekilde öğretti.
Yani bu acı ama gerçek hayatımızda maalesef böyle bir kriz yaşıyoruz. Bu kriz döneminde tabii ki çocuklarımız zaten hayatları maalesef bir pandemi gibi geçiyor.
Hı hı.
Dediğimiz gibi bağışıklık sistemini neredeyse çökerten bir hastalık olduğu için kanser ve tabii ki lösemi tüm vücudu maalesef sarıyor. Bu anlamda onların zaten yedi yirmi dört kendilerini korudukları bir çevrede yetişiyorlar ve bu süreci atlatıyorlardı. Dediğiniz gibi toplu taşımada her türlü insan içine çıkarken maalesef bu maskeyi takmak zorunda kalıyorlardı. Onları da en iyi şekilde anladık.
Evet.
Onları empati şeyim, duygumuz en üst düzeye çıktı bu sayede.
Evet, farklı bir şekilde anlamış olduk. Şimdi biz yayın öncesi biraz ben Berk Bey'e de sordum. Belki izleyenlerimizden de merak edenler vardır. Mesela tedavi süreçleri ne kadar sürüyor dedim. Siz üç yıldan bahsediyorsunuz.
Evet.
Hatta dedim ki bu dile bile kolay değil. Teşhis alacak.
Hı hı hı.
Ondan sonra üç yıl belki de en az, daha da uzayabiliyor mu bilmiyorum üç yıldan.
Tabii ki şöyle e, maalesef kanser özel, özellikle lösemi, lösemi tekrar edebilecek bir e, hastalık. E, üç kere, dört kere maalesef e, bu hastalıkla baştan savaşmaya e, savaşmak zorunda olan çocuklarımız olabiliyor. E, sekiz, tedavisi sekiz yıl sonunda bitmiş. Sonunda artık hani sekiz yıl sonra temize çıkmış çocuklarımız da var. Dediğimiz gibi iki buçuk üç sene içerisinde e, bu hastalıktan kurtulmuş, hayatına dönmüş çocuklarımız da oluyor. E, burada önemli olan dediğim gibi yine bakım çok önemli oluyor. E, sağlıklı beslenebiliyor olmak, bünyeyi gerçekten güçlü tutabiliyor olmak, bağışıklık sistemini güçlendirici e, çalışmalar yapıyor olmak çok önemli. Bu anlamda yani bir düşünün, bir virüsü aldınız. Şimdi biz koronavirüsü alıyoruz.
Hı hı.
E, bağışıklık sistemimizi çok kötü yönde etkiliyor ki bu düşünün sadece belki üst solunum yollarımızı etkiliyor.
Etkiliyor.
Ama e, lösemi dediğimiz zaman, kanser dediğimiz zaman maalesef e, ufacık bir hücre e, kontrolsüz bir şekilde çoğalarak e, tüm vücudu sarabiliyor. E, tüm vücutta komplikasyonlara sebep olabiliyor ve çocuğumuz artık zor nefes alabiliyor hale geliyor. Bu anlamda e, bu sürecin Bir de üç yıl kadar uzadığını düşünürseniz e, büyük bir yıkım söz konusu aslında.
Şimdi olayın maddi kısmı var, psikolojik kısmı var.
Aynen öyle.
E, bir de eğitim kısmı var. Mesela bu çocuklar üç yıl, sekiz yıl, altı yıl eğitimden uzak kalıyor.
Evet. Evet.
Yani o eğitim boşluğunu nasıl dolduruyorlar? sekiz yıl sonra birinci sınıfta mesela teşhis koyulsa, e, neredeyse ilkokul dönemini bitirecek bir çocuk e, tekrar baştan mı başlayacak?
Hı hı. Evet. Tabii ki yani o kadar uzun bir kayıpların e, şükür ki olmuyor. E, ama bu dediğimiz gibi üç yıllık bir tedavi süreci içerisinde bir sene, bir buçuk sene mutlaka kayıp yaşayan öğrencilerimiz, çocuklarımız oluyor. Biz bu anlamda da çalışmalar yürütüyoruz. Ankara'da bir kolejimiz var. E, L S V kolejleri. E, şu an tedavisini tamamlamış veya son döneminde olan, devam etmekte olan çocuklarımıza yine burada ücretsiz kolej statüsünde eğitim veriyoruz. E, burada da yine tüm Türkiye'deki çocuklarımız da kesinlikle aynen öyle.
Hı, bu ayrıntı da düşünülmüş yani.
Çünkü e, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı bizim açılımımız zaten. Eğitim alanında da çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Dediğimiz gibi burada e, okulumuzda beraber e, neredeyse hastane şartlarında bir eğitim söz konusu. E, zaten hastanemizin kampüsü içerisinde yer alıyor okulumuz. Yani bir yandan aslında hastane tedavisi sürüyorsa çocuğumuzun bir yandan da okuluna devam edebiliyor aynı kampüs içerisinde.
Hı hı. Aa, çok güzel.
E, O hijyenik ortam hiç bozulmadan, hastane ortamı hiç bozulmadan eğitim hayatına devam edebiliyor. Ee, yine kendiyle beraber aynı kaderi paylaşmış arkadaşlarıyla orada aslında e, çok güzel bir sosyal ortamda, çok daha bilinçli bir şekilde hayatına devam ediyor. Ee, eğitim açığını biz bu şekilde kapatmaya çalışıyoruz. Onun dışında yine e, illerimizde, ofislerimizin bulunduğu tüm illerde e, canım kardeşim ders evlerimiz var. Bu ders evlerinde biz çocuklarımızın eğitim alanındaki açıklarını kapatmak üzere gönüllü öğretmenlerle çalışıyoruz. E, yeri geliyor branş derslerinde, yeri geliyor e, hobi derslerinde, yogadır, ne bileyim işte robotik kodlamadır. E, bu tarz hobi derslerinde de yine e, çocuklarımızın e, bu açığını kapatmak üzere çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı. Şimdi e, olayın psikolojik tarafı var ama çocuklar açısından baktığımızda da onlar saf ve her zaman iyi niyetliler. E, zaman zaman zannediyorum ki çünkü küçük yaşlardaki çocukları düşününce belki arkadaşlarını özleyenler, okuluna dönmek isteyenler, ben neden evime e, gidemiyorum diyenler, e, ne kadar farklı e, durumlarla da karşı karşıya kalıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Dediğimiz gibi e, özellikle hastane ortamı gerçekten e, zor bir ortam. Çünkü özellikle çocuklar için e, ağır bir tedavi süreci geçiriyorlar. Özellikle hastane sürecinde. E, bu anlamda halsiz kalıyor. Aslında içi dışarı çıkıp oynamak istiyor. E, bu anlamda biz e, olabildiğince hastanede kendi hastanemizde zaten sosyal etkinlikler düzenliyoruz.
Hı hı.
Her ay işte çocuklarımıza doğum günü partileri gerçekleştiriyoruz. E, yeni yıl partileri gerçekleştiriyoruz. Onun dışında sosyal etkinliklerimiz sürekli devam ediyor. E, olabildiğince çocuklarımızı yormadan ama e, moral seviyelerini de yükseğe çıkararak onların o en azından içindeki e, çocukluklarını kaybetmemeleri amacıyla e, çalışmalar yapıyoruz. Diğer e, illerimizde, yani hastanemizde maalesef tedavi altına alamadığımız çocuklarımızda da e, bulunduğumuz illerde mutlaka e, sosyal etkinlikler olsun, gönüllülerimizin desteğiyle e, onların da hayatlarına bu şekilde e, dokunmaya çalışıyoruz.
Peki hastalık tanısı almış çocuklar ve aileleri ne LÖSEV, e, LÖSEV'e nasıl başvurabiliyorlar ya da hangi şartlar altında?
Hı hı.
Şimdi Ankara'da bir hastane var.
Evet.
Diğer alanlarda da e, kalmasına yardımcı olacak ya da sürecin işletilmesine yardımcı olacak bölümler var.
Aynen. Hı hı hı.
Neye göre seçiyor e, LÖSEV bu kişileri?
Tabii ki burada e, bizim e, şu anda LÖSEV'e Türkiye çapında kayıtlı elli bini aşkın ailemiz var. elli bini aşkın ailemize aktif desteklerimizi şu anda sürdürüyoruz. E, bunların tabii ki bir kısmını e, LÖSEV, Lösante Hastanesi'nde tedavi altına alabiliyoruz. E, bir kısmıyla da o bulundukları illerde tedavi altında olan hastanelerde e, yakın ziyaretlerle, ev ziyaretleriyle e, durumlarını takip ediyoruz. E, yeni tanı almış olan bir çocuğumuzun ailesi e, dilerlerse internet üzerinden, dilerse e, telefon numaramız üzerinden telefonla hem bilgi alabilir hem ilk kaydını gerçekleştiriyor olabilir. E, burada Sosyal Hizmet Departmanımızın tabii ki e, belli kriterleri, belli bir puantaj sistemi var. E, bu puantaj sisteminde aile e, yeri geliyor sosyal, e, sosyoekonomik durumuyla belli bir skalaya oturtuluyor. Bu skala üzerinden de tabii ki çocuğumuzun hastalıktaki evresi de burada çok önemli. E, doktor raporlarıyla, heyet raporlarıyla ve e, diğer resmi evraklarla biz hastamızın dosyasını tamamlanıyor ve bilim kurulumuz tarafından hastamızın tabii ki hemen desteklerimiz başlıyor. Yeri geliyor dediğimiz gibi maddi olarak aylık burs e, ve diğer imkanlarımıza desteklenmesi hemen başlanıyor. E, yeni sıfırdan tanı almış ve tedavisi henüz başlamamış bir çocuğumuz ise e, biz bunu hemen e, hastanemizdeki kurulla iletişim haline geçiyoruz. Hastanemiz bunu değerlendiriyor. Uygunluk durumuna göre de e, yeri geliyor hemen e, Ankara'ya aldırıyoruz çocuğumuzu. Burada hastane işlemlerine başlatıyoruz. E, annesiyle beraber e, Lösemili Çocuklar Köyümüzde de yine ücretsiz, ücretsiz bir şekilde konaklatıyoruz.
Şimdi sonlara doğru da yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş da noktalayacağız.
Hı hı. Tabii.
Bir Kurban Bayramı sürecini geçirdik.
Evet.
Bundan sonra planlarında ne var LÖSEV'in?
Evet, e, çocukluk çağı kanseri farkındalık ayımızı e, Eylül ayında geçiriyoruz. Daha sonra e, bizim yine çok önem verdiğimiz e, LÖSEV'in önderliğinde zaten kutlanmaya da başlanan iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'na yaklaşıyoruz yavaş yavaş. E, bu haftamızda da Türk, tüm Türkiye çapında yine lösemili çocuklarımızın seslerini duyurmak, E, onların yaşadıkları bu zor süreci tüm topluma anlatabiliyor olmak e, bizim için e, birinci öncelik. E, dediğimiz gibi onların yaşam şartlarını bir yönde etkileyebiliyor olmak, iyileştirebiliyor olmak çok önemli. E, geç, yani seksenli yıllarda e, löseminin tedavi oranı yüzde yirmilerdeyken her on çocuğumuzdan sadece ikisini yaşatabiliyorken e, bugün artık gelinen noktada Türkiye'de belki yüzde yetmiş yetmiş beşlerde olan oran e, LÖSEV sayesinde yüzde doksan ikiye çıkmış durumda. E, bunu da yine iki sekiz Kasım'da anlatmaya çalışıyoruz. E, özellikle lösemili çocuklarımızın e, bu zor süreçlerinde tüm Türkiye'yi yanlarında hissettirmeye, hissettirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, işte bulduğumuz bir sloganla, e, nasıl diyeyim, bir destek yöntemiyle onları da aslında lösemili çocuklarımızın yanlarında olmaya çağırıyoruz. E, umarım e, siz de en kısa sürede bu, bu konu hakkında bilgilendiriyor olacağız. Mutlaka da desteklerinizi istiyor olacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hazır yeri gelmişken destek vermek isteyenler e, maddi, manevi yapabilecekleri neler var?
Buyurun. Hı hı. Tabii ki maddi olarak destek vermek isteyen tüm bağışçılarımız e, öncelikle lösev nokta org nokta tr internet adresimiz üzerinden veya e, ofislerimizin bulunduğu illerde ofislerimize birebir başvurarak e, desteklerini iletebilirler. E, bunların hiçbirisini yapamayan bir insanımız bile, özellikle belki zincir marketlerde dikkatinizi çekmiştir. Bizim ev şeklinde ufak ve renkli kumbaralarımız var. Onlar resmi LÖSEV kumbaralarıdır. Hani güvenebilecekleri bir adrestir. Bu konuda bu, buralara bağışlarını yapabilirler. Ee, onun dışında yine aslında burada tam yeri gelmişken altını, altını da çizmek lazım. Ee, özellikle son yıllarda lösemili, lösemili çocuklarımızın ismini, LÖSEV'in ismini kullanarak maalesef sokaklarda kapı kapı dolaşarak bağış toplama yöntemiyle e, haksız kazanç elde edilen maalesef e, çeteler var diyebilirim.
Hı hı.
E, bu anlamda halkımızı da tabii ki bilinçli olmaya çağıralım. E, lösemi bağış isteyen değil, bağışı kabul eden bir kuruluştur. E, kapı kapı dolaşmaz, sokakta sizden bir bağış, para istemez. E, sizlere dağıttığı her yayın, her dergi ücretsiz, tamamen sizi bilgilendirme amacıyla e, dağıtılan yayınlardır. Bu anlamda bu, fa-, e, halkımızı da bilinçlendirmiş olalım. E, LÖSEV'e bağış yapmanın resmi yöntemleri vardır.
Hı hı.
E, bu resmi yöntemlerde tabii ki banka, e, tüm bankaların bağış ekranları üzerinden LÖSEV'i seçerek herhangi bir I B A N bilgisine bile ihtiyacınız yok. E, mobil bankacılık, online bankacılıktan bağış ekranları üzerinden LÖSEV'i seçerek bağışlarını yapabiliyorlar.
Peki eğitimciler, belki psikoloji alanında eğitim alanlar Böyle sos, sosyal sorumluluk olarak destek vermek isteyenlere de LÖSEV'in kapısı açık mı?
Evet. Hı hı. Tabii ki özellikle profesyonel anlamda kendi uğraşlarıyla, kendi profesyonel anlamlarıyla bizlere destek olmak isteyen öğretmenlerimiz, psikologlarımız, diyetisyenlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz olabilir. E, onları da seve seve gönüllümüz yaparız. E, onlar da yine lösev nokta org nokta tr adresinden gönüllü formumuzu doldurarak, e, bizlere katılabilirler. E, bizler zaten, e, çok kısa bir süre içerisinde, e, iletişime geçiyoruz kendileriyle ve onları çalışmalarımıza dahil ediyoruz.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, size de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Güzel haberleri o hani dediniz de yüzde doksan ikilere taşıyoruz.
Evet.
Onları daha da arttırmak temennimiz.
İnşallah.
Çocukların hepsinin yüzünün güldüğü anlara şahit olmak.
Çok teşekkür ederiz. Bizlerin de zaten LÖSEV olarak hedefimiz yüzde yüze ulaşıyor olmak inşallah.
Evet, kolaylıklar.
Sağ olun.
Evet, sevgili izleyenler, LÖSEV İzmir Halkla İlişkiler Yönetmeni Berk Ersoy bizimle birlikteydi. Malumunuz çocukluk kanserleri farkındalık ayı. Hem bu aya özel çocukluk kanserlerini, hangi tür kanserlerin hangi yaş aralıklarında daha çok görüldüğü konusunda bilgilendirdi bizleri. Hem de LÖSEV'in yaptığı çalışmalar hakkında da detaylı bilgileri aldı kendisinden. Programı noktalamanın vakti geldi. Bizler huzurlarınızdan ayrılacağız. Yarın saatleriniz dokuzu gösterdiğinde yeniden gün başlıyor diyebilmek ümidiyle. Hoşçakalın.